Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dün biliyorsunuz Brawl Talk yayınlandı. Ben de kısaca bir özetinden bahsedeceğim. Özetledim daha doğrusu oraları. Tam olarak neyi anlattığını falan filan, nelerin geldiğini. Bildiğiniz üzere iki tane karakter geliyor. Şimdi kısaca bir hemen bakalım. Arkadaşlar ilk karakterimizin adı Buzz. Kendisi bu sezonki yani 7. sezonumuzun kromatik karakteri oluyor. Bu arada 7. sezonun adı da Jurassic Splash oldu. Adı bu şekilde geçiyor bu sezonun ismi, 7. sezonun ismi. İşte bu sezonun kromatik karakteri de şu gördüğünüz küçük dinozorcuk Buzz. Bu sezonun yeni kromatik karakteri. Kendisi kısa menzilli. Siz de görmüşsünüzdür. Bayağı bir kısa atıyor. Biraz da psikopat bir karakter arkadaşlar. Süper saldırısında Genie'nin tam aksini yapıyor. Biliyorsunuz Genie de direkt mesela lambadaki işte el karakteri yanına çekiyordu. Ama burada tam tersi, o bu sefer karakterin yanına gidiyor. Yani tam psikopat yani. Tam psikopat bir karakter. Bu sezon bizi bekliyor diyebiliriz. Bir de Buzz'a bir kostüm geliyor. Daha doğrusu bu trio kostüm. Yani 3 kişiye gelecek bir grup kostümü olacak bu. Buzz'a geliyor, Stu'ya geliyor, bir de Poco'ya geliyor arkadaşlar. Şimdi sıra sıra bunu da göreceğiz. Şimdi öncelikle Buzz'a gelen kostüme baktığımız zaman bayağı bir rockçı kostümü. Bahsettiğim o grup kostümleri işte Poco'ya geliyor, bir de Stu'ya geliyor arkadaşlar. Ayrıca bir de bunların yanında Carl'a, Leon'a, Mortis'e, Rosa'ya, Jackie'ye, Lou'ya, Max'e, Daryl'a, Bibi'ye ve bildiğiniz üzere Nita'ya balina kostüm geliyor arkadaşlar. Bir de ekstra bunların yanında Colt ve Mr. P için saf altın ve gümüş kostümleri de geliyor. Gel gelelim ikinci karakterimize arkadaşlar, ikinci brawler'ımıza. Bu karakter de destansı enderlik seviyesinde karşımıza çıkacakmış. Kendisinin adı Griff ve bu arkadaş Colette ve Edgar üçlüsü yani triosunun içerisinde yer alacakmış. Şimdi bu arkadaşa bir bakıyoruz. Valla kendisi kapak resmindeki kişi bu arada. Biliyorsunuz çok kafa patlatmıştık. Bu kapak <laughs> resminde kim bu acaba diye. Bu şahsiyetmiş kapak resmindeki kişi. Menzili şeye göre daha iyi. Buzz'a göre. Bayağı bir Bu fena değil. Uzağa falan atıyor. İyi yani. Ultisine gelince de süper saldırısı yani. Bir kart atıyor arkadaşlar. O kartlar da bir de ekstra geri dönüyor böyle. Yani bayağı bir. Hem de mesela karşıda bir duvar olsa veyahut bir barikat falan olsa hiç çarpmadan geri dönüyor. Ve bu arada bir özelliği daha var bu arkadaşın. Kendisi ücretsiz olabilecek. Nasıl? Şu şekilde. Yine bildiğiniz üzere ara ara özel etkinlikler geliyor biliyorsunuz. Ve bu etkinlikler sonucunda tüm yerlerden geçerseniz, tüm her yeri galibiyetle geçerseniz size bu karakteri hediye ediyorlar. Yani bedava karakter oluyor. Ama tabii ki geçebilirseniz eğer. Ama geçemezseniz birkaç gün sonra falan, artık ne kadar süre olur bilmiyorum. Belki bir hafta ya da 2 hafta da olabilir. Dükkanda satışa çıkartılıyor ve oradan elmasla satın alabiliyorsunuz. Ya da eğer şansınız da varsa kutudan çıkartabiliyorsunuz. Bu arada söylemeyi unuttum. Tıpkı Griff gibi Bibi'nin kostümü de bir tane ayrıca yine bir özel etkinlik gelecek. Orada da kazandığınız savaşlar sonucunda size Bibi'nin kostümü hediye edilecek arkadaşlar. Yine bu da aynı şekilde Bibi'nin kostümü de mesela diyelim ki galip çıkamadınız ve Bibi'nin kostümüne ulaşamadınız. O zaman işte birkaç gün sonra ya da bir hafta falan sonra yine Bibi'nin kostümü de dükkana düşüyor ve elmasla satın alabiliyorsunuz. Evet, artık Knockout'ta arkadaşlar, Knockout modu da kalıcı olarak geliyor. Bundan da bahsediyor. Yani siz biliyoruz bazı arkadaşlarımız Knockout modunu bayağı bir çok sevdi. O yüzden bu çok sevildiği içindir herhalde. Artık kalıcı olarak gelmeye başlayacakmış bu mod. Bunun yanında bir de arkadaşlar 3 tane farklı mod gelecekmiş. Ama bunlar daha çok deneme aşamasında. Mesela bir knockout gibi kalıcı olarak değil. Yani karambolde tam olarak kalıcı olarak da değil. Yani gidip gitmeyeceği de belli değil. Ama deneme amaçlı getiriyorlar. Bunlardan ilki biliyorsunuz voleybol, diğeri basketbol, bir diğeri de kupayı koru diye 3 tane mod gelecek arkadaşlar deneme olarak. Bakalım herhalde kalıcı da olabilir ama olmayabilir. Ama bence kalıcı olur gibime geliyor. Hele ki basketbol bayağı bir isteniyordu çünkü. Evet, bu şekilde. Bu arada şundan da bahsedelim. Hediye talanı kupa hırsızları diye isim değiştiriyor ve artık hediye yerine kupa alıyorsunuz arkadaşlar. Karşı takımın kupasını kendi tarafınıza götürmeye çalışıyorsunuz. Aynı mantık kupa olarak ne diyelim şekil değiştirmiş. O şekilde bir değişiklik yapmışlar.
Bir de arkadaşlar harita oluşturucuya daha da farklı şeyler eklenecek. Yani bayağı bir harita oluşturma yelpazesi genişletilecek yani bayağı. Normalde biliyorsunuz hesaplaşmalarda falan meteor ve enerji içeceği gibi dış etkenler bulunuyordu. Bunların aynısı artık harita oluşturacağınız zaman da bulunabilecek. Bu anlamda harita oluşturucuyu bayağı bir geliştirmişler arkadaşlar. Yani geliştirecekler daha doğrusu. İyi bir şey bu da. Bir de bir dipnot daha ekleyelim. Bu hani dedik ya meteor ve enerji içeceği gibi dış etkenler falan filan. Bu dış etkenlerin yelpazesi de genişletiliyor arkadaşlar. Bunların içerisine işte hızlandırıcı falan da gelecekmiş. Bakın hızlandırma, yavaşlatma, iyileştirme, dikenler ve hasar bulutları gibisinden daha farklı dış etkenler de getirilecek. Aynı zamanda bunlar yine harita oluşturucusunun içerisine de konulacakmış. Bu şekilde bayağı bir hesaplaşmaya ve harita oluşturmaya değişik değişik güncellemeler getireceklermiş. Son olarak şundan da bahsedelim. 10 tane yeni aksesuar geliyormuş. Bir de çok sevineceğimiz bir haber var. Bazı karakterlerin biliyorsunuz pinleri hareketsizdi ama artık bakın Gale'a falan da hareketli pinler getirecekler. Yani bu anlamda bu gerçekten çok iyi oldu. Şahsen kendi adıma. Kısaca bir özetledik arkadaşlar Brawl Talk'u. Dünkü Brawl Talk'u bu şekildeydi. İki tane karakterimiz geldi işte. Harita oluşturucuya bayağı bir eklentiler getirildi. İşte yeni modlar geldi falan filan. Bayağı kapsamlı, bolca güncellemeler bu yaz bizi bekliyor. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun artık. Şahsen güzel oldu. Oyunun bayağı bir eksiği vardı. Bunlarla inşallah daha da tamamlanır diyelim. Evet arkadaşlar, özet bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.